Merhaba dostlar, ben Hum Lord. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale teori üreteceğiz arkadaşlar. Evet, bildiğiniz gibi Chapter yedi bizim için büyük bir bölüm olacak ve ayrıca ayrıca da önümüzdeki eventte gene bizi büyük bir event bekliyor. Biliyorsunuz sezonun bitmesine, yani Chapter yediye ve hatta ev, event'e geç eventin başlamasına iki hafta kaldı. Ve bi-, ve bize bu sezonun son haftalarını oynayacağız. Bir yarın, yani nasıl desem, yarın ye-, yeni bir yani hikaye görevleri gelecek ve biz bu hikaye görevlerini yapacağız. En son ne, en son ne olmuştu? Boomer sıfır noktası parçacığını nükleer santraldeki o neydi ya, atom parçacıklarını falan olduğu yere eritmişti ve sonrasında hala mal maldı zaten, direkt mal olup direkt atladı ve üstüne üstüne Boomer'ın klonları, yani Boomer, Boomer zombileri diyebiliriz. Yani bir sonraki oyunda Boomer'ın zombileri olacak bence. Yani Boomer'ın zombileri karşımıza çıkacak. Yani zaten mo-, mod gibi, yani nasıl desem, sürü saldırısı gibi böyle Boomer'larla çatışacağız arkadaşlar. Yani biraz garip olacak ama hikaye görevlerini de o şekilde yapacağız arkadaşlar. Hepiniz biliyorsunuz. Ve sonra zaten bakın şöyle diyeyim, ben bu hikaye görevlerini iyi yapıyorum bak. Hikayeyi öğrenmek için yapıyorum. Son zamanlarda bir teori falan öğretemiyorum. Çünkü hikayeye odaklanmak için oynuyorum. Ha mesela bakın, Doğu Kıyameti bunu bitirmiştik. Kalori, kalori yağmuru bunu da bitirmiştik. Bir tek klon karambolü var. Bolu yani. Yani hikayeyi öğrenmek için oynuyorum. Ve hatta arkadaşlar her, her zaman bir sinematik gelecek. Yani her bir hikaye, hikaye, hikaye görevlerini falan bitirmek, bitirdiğimizde bize sinematik gelecek zaten. Yeni bir sinematik. Onu oynatacağız işte. Yani zaten biliyorsunuz bunlar zaten Disney Plus'ı Disney Plus'ta var zaten, hepiniz biliyorsunuz. Yani oradan, oradan da izleyebilirsiniz, buradan da izleyebiliriz yani. Ama buradan izleyebilmek için görev yapmamız lazım. Yoksa ne olacak hocam? Yani iyi bir görev, yani görev yapalım ki yani hikayeyi bir öğrenelim. Hatta orada adam, adam falan vardı. On, yani ben ilk önce adamı öldürmeyi seçtim. Çünkü arkadaşlar bu hikayeyi biraz nasıl desem anlamak için şey yapıyorum. Ve tabii ki de ileride çep, yani nasıl desem Kasım, neydi ya? iki bin yirmi altı Kasım, yani Kasım'ın iki bin yirmi altısında biz yedinci bölüm yedinci bölümün hikayesini çekeceğiz. Ve hatta arkadaşlar ben tek başıma hikaye anlatmayacağım. Hani baş Erkut abi de anlatacak. Yani şimdilik yani nasıl desem. Anlatacağız işte yani nasıl desem. Neyse işte, şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi Yedili ya eventte geri dönebilir. Event'te geri dönebilirse zaten Fortnite oradan aşırı bomba bir şey yapar. Hatta hocam hatırlarsınız Chapter iki ve Chapter üçe gir-, giriş yaptığımızda bize böyle ufak bir oynanış şeyi gözükmüştü zaten. Biz biliyorsunuz. Chapter ikide direkt maçı oynamıştık. Chapter üçte tabii ki de bir minik konuşma falan olmuştu. Or yani giriş yaptığımız sahneler olsa çok güzel olacak bak. Yani aşırı saracak. Yani aşırı güzel olacak hocam. Chapter dörde giriş yaptığımızda da hiçbir şey yoktu zaten. Bir de biliyorsunuz. Yani chap-, Chapter dörtten sonra artık yediden sonra yediye gittikten sonra biz direkt hikayenin kendisine merak. Yani gameplay falan. Hikaye falan hocam. Hepiniz biliyorsunuz. Şimdi Şimdi yedili ya eventte geri dönebilir ya da Chapter yedide geri dönebilir. Bak. Yani Chapter yedinin diğer sezonlarının geri dönmez. Çünkü hocam biz Trailer'ı fragmanında bir dakika. Bunun şey var mı? Fragmanı yok. Fragmanında yedili otobüsünü görmüştük. Ve tabii ki bu bir sezona gü-, bu tabii sezona bir gündem olabilir. A, biliyorsunuz zaten. Ve tabii ki de arkadaşlar şöyle diyelim bak biz direkt yani nasıl diyeyim event başladığında biz direkt ya da bir dakika ya onu şeyde anlatayım ya oyuna, oyuna geçtiğimizi anlatayım. Oyuna geçtiğimizi anlatacağım da hocam harita minik, çok minik, çok küçücük yani anladınız bak. Ben burada nasıl teori yapayım ben sizce? Yani öyle yapayım. Neyse. Şimdi teorimizi ilerleteceğiz hocam. Yedili geri dönecek. Bak benim teorim Yedili'nin eventte geri dönmesi hocam. Yedili eventte geri dönebilir yani orasını söyleyeyim. Neyse şöyle teori işi falan yapacağız. Evet mağazada herhangi bir şey satın almadan önce şöyle gördüğünüz gibi mağaza zaten her zamanki gibi çöp. Çöp bir mağaza. Yolda işte o alınmaz. O da alınmaz. Hocam ya mağaza çöp ya bak. Lara Croft iyi bak bir tek.
Burada, buradan da zaten alabilir. <laughs> Bak. Bir tıkla işte alabiliyorum ya bütün paketi yani. Almak istemiyorum ama. Yani Mortal Kombat artık sarmıyor. Çocuk o, bak hocam e-spor dese de hemen alır, alır. Bak, görürsünüz arkadaşlar yani. Ne diyeyim. Evet, gördüğünüz gibi. Buradan da savaşa hazır. Böyle gö yani maalesef kısacası çöp müzik parçaları geç. Es geç. Platin geç geç oğlum geç bunları. Neyse herhangi bir şeyse tamamen önce benim konunuzu yakmayı ve konuyu unutmayınız. Şimdi öne geçelim gösterlerim. Hadi bakalım geçelim. Evet, şimdi oyuna geçtik arkadaşlar. Map yeniden map olduğu için anlatamayabilirim, bilmiyorum. Yani önümüze gelen adam falandır yani. Arasını söyleyeyim. Şimdi hocam. Evet. Evet. Springfield. Yani Springfield'ın şehir meydanında gerçekleşecek. Bence iyi hocam. Şehir meydanında gerçekleşmesi. Ben oraya bence şey koyabilirler. Işınlayıcı falan koyabilirler. Oradan direkt tak diye hemen Chapter altıya hemen Oninoshima'ya geri dönebiliriz. Hocam bir ilk önce şunları öldürürüm de sonra anlatırım. Paradigma girdim ya. Paradigma. Vay be. Kadın kayboldu ondan sonra. Şimdi gel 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 kardeşim gel gel gel. Şöyle tak diye kafana. Tak diye. Bak hop hop bak hemen indiriyorum ya. Hemen indiriyorum. Bak tak diye hemen kafasına indirdim, gördünüz mü? Tak diye hemen kafasına indireceğim. Bu basit. Basit bir iş. Neyse. Şunu hızlı seri bir içelim. Ya hadi hadi hızlı seri hızlı. Adam gelecek sonra biz ne yaptık? Ondan sonra biz ne yaptık? Bilmem misin? İç iç hızlı seri iç, hızlı seri iç. Şöyle. Ya oğlum mini yani daha önce niye söylemedin ya ben çıkacağım diye. Bak bina dikiyor direkt.
<laughs> Bak şimdi bir şey söyleyeyim mi? Adamın üzerine atlayacaksın hocam. Bak eğer oyuncuysa adamın üzerine atlayacaksın. Eğer böyle akıllı hamle yapacaksan adamın üzerine atlayacaksın, adam direkt ne oluyor lan diye, diyecek zaten. Direkt atlayacaksın üzerine. Sonra adam zaten şaşıracak. Bir dakika. Şu tırın şeyini bir kıralım. Hmm. İçelim bu abi. Şurada bir efsane sandık varmış. Direkt kaparız. Ha, tamamdır. Şimdi arkadaşlar. Şimdi bizim Umut da John Seed. Bak hemen event'i bak hemen bir teori yapalım. Şimdi hocam Umut ve John Seed eğer şeyden çıkmak için, yani bu gerçeklikten çıkmak için ne yapmaları gerek? Gerçeklik solucanına girmek için ne yapmaları gerek hocam? Kang ve Kodos hatırlarsınız. Bizi buraya getirdi yani. Kodos bizi buraya getirdi hocam. Ve Otto uzay gemisini parçaladı. Ben bence bu uzay gemisinin parçalarından ışınlayıcı abi, bir tane ışınlayıcı. Aa, Mo var. Abi sen de barda niye değildin, değilsin ya? Ha? O şu silahın silahı ne oldu? Aa, evet abi. Şu sıralar buluyoruz artık bossları falan filan. Ya bosslar artık yani eskisi kadar e- eğlence vermiyor yani. Rastgele rastgele yerde doğuyor yani. Hiçbir anlamı yok. Neyse. Şurada sıfır noktası parçacığı vardı da var da yani tabii ki uzaktan bakarsınız görünüyor. Yani şimdi öyle gittik görünmüyor. Anlarız. Neyse. Bence o hikaye görevleri için aktif. Öyle diyeyim. Neyse. Şimdi hocam Kang ve Kodos'un başka gerçekliklere, yani gerçeklik solucanına girmesini sağlayan bir parça bulmamızı sağ-, bulmamız gerekecek. Yani eğer chapter şey Oninoshima'ya gideceksek, yani gerçeklik yedi yüz seksen üçe gideceksek o Kodos'un, e bak Kang ve Kodos'un o uzay gerçeklik solucanına gitmesini sağlayan o cihazdan gerekmesi sağ gerekecek yani. Bildiğiniz gerekecek. Onunla, o, yani onların sayesinde, bu cihaz sayesinde biz direkt Oninoshima'ya döneceğiz. Orasını söyleyeyim. Dönebiliriz hatta. Çünkü gerekiyor bak. O cihaz olmadan biz hiçbir yere gidemeyiz yani. Bildiğiniz gibi. Ama tabii ilk önce o parçacığı almamız lazım. Ufacık bir parçacık ol-, olursa tabii ki de. Bakalım şu. Oğlum ne araya gittik onu ya. Bak anlatamıyorum teori. Çünkü niye hocam? Bak anlatamıyorum teori. Çünkü çok kısa ya. Maç çok kısa gidiyor zaten. Şöyle gidelim, şöyle kaçalım. Bak. Yani ben teori an-, bak teori bile anlatamıyorum mesela. Çünkü niye? Maç çok kısa yani. Yeniden maçı gibi. Yeniden maçındasın sanki yani, değil mi? Map o kadar küçük ki zaten. Biz bir teori, biz teori yapmak için geldik, girdik. Şöyle. Bakalım. Şöyle, şöyle yapalım. Tamam. Şimdi hocam o parça bak o şeyle ya da bir şey söyleyeyim mi bak. O dediğimi unutun. O Kodos Kodos'un ış, yani ışınlanma cihazını unutun hocam. Biz direkt sıfır noktası parçacığı sayesinde dönebiliriz. Bak ya sıfır noktası parçacığı ile Oninoshima'ya döneceğiz ya da o dediğim Kodos'un ışınlanma yani o gerçeklik solucanına girmesini sağlayan parçayla da geri dön- dönebiliriz. O ihtimal var. Anladınız. Bak neden sıfır noktası parçacığı diyorum? Çünkü arkadaşlar o sıfır noktası yani adı üstüne sıfır noktası. Ve tabii ki de bu, bu bildiğin, yani bildiğiniz gibi ışınlan, ışınlanıyor ayrı, ayrı zamanda ışınlandırıyor. Ve biz onun, onun sayesinde döneceğiz işte. Ama ilk önce ilk önce o parçacığı Humur'dan almamız lazım. Zaten hum, Humur o parçacığı <laughs> eritti zaten. Parçacığı direkt anında kapacağız yani. Öyle diyeyim.
Şimdi hocam biz burada oyun oynarken karanlık varlık ne yapıyor? Adayı ele geçirmiştir belki yani. Adayı ele geçirmişler arkadaşlar. Öyle diyeyim. Karanlık varlık orada ne yapsın tabii. Ya patlatmıştır bak. Ya patlatmaya ramak kalmıştır. Ya da hocam biz o sava- biz o savaşta olacağız bak. Patlatmasını engelleyeceğiz. Ve karanlık varlıkla yüzleşeceğiz oraya. Ve tabii ki de bir dakika. Hmm. Ne oldu lan? Aa, ölmüş. Bak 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 bak. Ben yer miyim ben? Yemem. Diyorum yemem. Yemem o işleri yemem yemem. Burada şimdi. Nasıl şu an? Kişi kaldı. Onu da ben alayım. İkisini de ben alayım. Gel gel gel, hızlı seri hızlı seri. Vurduracağım gene, vurduracağım sana. Bak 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 bak. Ben kanar mıyım? Ben kanar mıyım şimdi? Oo bak şimdi. Ah be hocam. Baklava mı? Bence Türk, neyse. Ya tam vurabilirdim de neyse. Boşver. Ah, yani en kötü maç diyebilirim neyse. Yani biz teori üreteceğiz işte, üretiyoruz işte. Şimdi şöyle.
Şimdi dostlar, bildiğiniz gibi bir dakika. Karanlık varlıkta yüzleşeceğiz. Ve kar bakın şimdi. Şöyle. Biz Oninoshima'ya döndükten sonra direkt karanlık varlığın, bak karanlık varlığın, yani karanlık varlıkla yüzleşeceğiz. Ve onun bir kraken kolunu kestiğimizde anında böcekler çıkacak. Çünkü biz biliyoruz bunu daha önceden. Yani bunu daha önceden de yaşadık değil mi? Ve bu bunu yapacağız işte. Bunu yapacağız hocam. Bir dakika. Böceklerle savaşacağız ardından. Çünkü zaten direkt bitmedi zaten o böcekler. Böceklerle savaşacağız. Ve tabii ki de bak biz bu Springfield, Springfield'da bir tane daha şey yapacağız. Bu Kent ve Kodos'un böyle ışınıyla aldığı şey var ya, onu onun par- parçasını bulacağız. Bulduğumuzda bak sıfır noktası parçacığı zaten direkt karanlık varlığın göğsündeydi. Onu direkt çıkaracağız. Öyle diyeyim. Evet de yediler gelebilir, gelebilir. Bak şöyle diyeyim. Bizi anında direkt şaşırtabilecek bak. John, Chauncey'e tam bir kraken kolu çarpınca direkt kuruluş gelecek hocam. Kuruluş onu kurtaracak. Daha sonra Kraken'in bir tane daha kolunu koparacak böyle. Nasıl? Ve tabii ki de yiğitler direkt bize yardım edecek. Bak direkt heyecan, hype'landığımız sahne. Şimdi öyle diyeyim ben size. Öyle hocam. Yani kısacası böyle. Benim söylelerim bu kadar. Yani anladığınız kadarıyla. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı. Şöyle arkadaşlar, on, on dokuz Kasım'da Chap yedi, on dokuz Kasım'da Epic Games içerik üreticilerini şey yani yedinci bölümü erken, erken erişim oynaması, oynamaya davet etti. Ve böylece birkaç bilgi toplayabiliriz. Belki Yedili'nin evleri orada Chapter yedide falan filan vardır yani, anladınız. Neyse, bugün, bugün bu kadardı. Kanalıma, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirim açmayı unutmayınız. Bugün bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bye. Abone olmayı unutmayınız. Ve bye.